Merhaba arkadaşlar. Bugün size kolay bir kereviz salatası tarifi vereceğim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Kereviz salatamız yapmak için başlıyoruz. Kerevizimizi rendeledik. Karıştırma kabımıza alıyorum. Üzerine 2 diş sarımsak rendelemiştim. 1 çay kaşığı tuz. Süzme yoğurt kullanmadım ben. Kendi yaptığım yoğurdu kullandım. 2 su bardağı kadar. Karıştırıyorum güzelce. Yoğurdum gayet iyi geldi ama az gelirse yoğurt ekleme yapabilirsiniz. Bu şekilde. Bu şekilde kerevizimiz hiç kararma yapmadı. Servis tabağıma alıyorum güzelce. Şöyle. Tavamıza zeytinyağı koydum. Cevizi de ekliyorum. 1-2 dakika zeytinyağda kavurup kerevizimin üzerine dökeceğim. Üzerine çok az pul biber gezdirdim. Belli belirsiz. Çünkü acı olabilir. Bu kadar yeterli. Ceviz de kavruldu sayılır. Altını kapatıyorum. Kavurduğum cevizleri de kereviz salatamın üzerine ekliyorum. Siz cevizi isterseniz az kullanabilirsiniz. Evet. Güzel bir kereviz salatası oldu. Böylelikle servise hazır kereviz salatamız.